Altılı Masa başarısız bir proje olmuştur. Aslında e, bu masanın içerisinde dört tane parti yok hükmündedir.
on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Sevgili eşleri,
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bizim Cumhurbaşkanı adayımız olarak.
Ya kanka biz Kılıçdaroğlu'nu bir başa getirsek mi ya?
Öyle bir masanın doğal adayı da tabii ki de Sayın Kılıçdaroğlu olacaktı.
Memleketi siyasi partiye feda etmezsiniz ama siyasi partiyi memlekete feda edersiniz.
Dinliyor musunuz?
Siyaseten bizimle aynı duygu ve düşünceleri paylaş...
Anketler mi onlara bunu söyledi? İdeolojik yakınlıkları mı vardı? Teşkilatları mı baskı yaptı?
İşte şimdi çok net söylüyoruz. Bir tarihi kavşağa doğru hep beraber ilerliyoruz.
Bu muhalefet gitmeden bu iktidar gitmez diyoruz ve dediklerimiz de çıktı.
Bütün arkadaşlarımıza diyorum ki bir oy Kemal'e, bir oy Meral'e.
Dediler ki kardeşim eşek gibi dike dike oy vereceksin sen.
Bazen siyaset halka rağmen yapılır.
Şahsi hırslar Türkiye'ye tercih edilmiştir. Küçük hesaplar seksen beş milyonun kazandığı kutlu bir zafere tercih edilmiştir.
Adaylıktan çekiliyorum. Hiçbir bahaneleri kalmasın.
Türk halkına yalan söylüyor.
Yaşanması gerekiyordu.
Artık bu son. Başka çıkış yolumuz yok.
Hakikaten belki de son fırsat.
Konuşma yapacak. Elinde mikrofon var zaten. E, mutlu bir Erdoğan görüyoruz ve Erdoğan konuşuyor.